Sırattan incedir sevda köprüsü, Beraber geçelim, Tut ellerimden, Niyet ak güvercin, Uslatsa gökyüzü, Beraber uçalım, Tut ellerimden, Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldırma ayaza, Yele, Yağışa, Giden ilkbahara, gelecek kışa, beraber göçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafapla yürüp, korku beklenilmez, kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup beraber içelim. Tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini. Sonsuz mutluluğun penceresini. Beraber açalım. Tut ellerimden. Hatırla Kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı Altından sarı Zaman tortusundan iste onları Beraber seçelim Tut ellerimden Şüphe başlangıçtır Kararsa nihayet Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsa çayet beraber kaçalım. Tut ellerimden.